Geliştiren testlerden ikinci testimiz birinci soruyla başlayalım. Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde bir f fonksiyonu fx eşittir şeklinde tanımlanmış. Buna göre x 8'e giderken limit, x eksi 2 giderken limit demiş. Yapacağımız işlem 8 ile eksi 2'yi yazıp hesaplamak ama şöyle bir şey yapalım. Çarpanlarına ayıralım. Bu ifade aslında bir tam kare. Oradan da görebilirsiniz. Şu şekilde çarpanlarına ayırarak da görebilirsiniz. X eksi 5, x eksi 5 şeklinde. O zaman işlem şöyle oldu. Birinci kısım x eksi 5 çarpı x eksi 5 ya da x eksi 5'in karesi. Sizin hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yazın. X eksi 5'ler sadeleşti. Buradan x eksi 5 kaldı. İşlemin devamını yazalım. Sağ tarafta yine aynı şekilde bunu da tam kare olarak yazalım. Burası x artı 2'nin karesi. X artı 2'nin karesi iki parantezini aldığımız zaman x artı 2. Bunu da yine çarpandan ayırarak yazabilirsiniz. Sadeleşti. Buradan da x artı 2 bölü 2 kaldı. Şimdi 8 demiş. Gidip bir 8 yazalım. Şunun değerini hesaplamaya çalışalım. 8 yazdığımız zaman 8 eksi 5 artı 8 yazdığımız zaman 8 artı 2 bölü 2. 8 eksi 5'ten 3 gelir. 8 artı 2 10 bölü 2'den 5. 3 artı 5 8. Bir de eksi 2 için hesaplayalım. Eksi 2 eksi 5 artı eksi 2 artı 2 bölü 2 oldu. X'e eksi 2 yazdık. Şurası eksi 7 oldu. Artı eksi 2 ile artı 2'yi toplarsak 0 bölü 2. Burası 0 gelir. İşlemin sonucu eksi 7 olur. Bizden bu ikisinin toplamını istemiş. 8 ile eksi 7'yi topluyoruz. Topladığımız zaman 1'i buluruz. Limit x 3'e giderken, limit y 1'e giderken şeklinde ifadeyi vermiş. İçeriden başlayalım. Limit y 1'e gitsin demiş. Y yerine 1 yazalım. Y yerine 1 yazdığımız zaman şu ifade ne olur? Bir ona bakalım. Y yerine 1 yazdığımız zaman 1'in küpü 1'dir. Dolayısıyla buradan 2x kare kalır. Y yerine 1 yazdığımız zaman buradan x kalır. Y yerine 1 yazdığımız zaman 1 eksi 7'den eksi 6 kalır. Y yerine 1 yazdığımız zaman da burası x artı 2 olur. Şimdi işlemimiz limit x 3'e giderken şu ifade kaldı. Yazalım, bir sonra çarpanlarını ayıralım ya da direkt yerine de yazabiliriz. Daha güzel olur. X yerine 3 yazıyoruz. X yerine 3 yazdığımız zaman paydası 3 artı 2 olacak. X yerine 3 yazdığımızda pay kısmı ise 3'ün karesinden 9, 9 kere 2 18 artı 3 eksi 6, 21 eksi 6'dan 15 bölü 5 yani 3. Üçüncü soru, x eşittir 2 noktasında limiti var olan y eşittir fx fonksiyonu. X eşittir 2 noktasının limitimiz varsa bu noktada sağ limit sol limit birbirine eşittir diyoruz. X sıfıra giderken f kare x artı 2 demiş. X yerine 0'ı yazalım. Madem limitimiz var yazalım buraya. X yerine 0'ı yazdığımız zaman f kare 2 olur. Eksi x yerine 2 yaz demiş. F2 çarpı x yerine 3 yaz demiş. Ama burada x yok zaten, direkt sayısal ifade, sayısal ifadenin limiti zaten sabit sayının limiti zaten kendisi, yani 6. Artı x yerine de 1 yaz demiş. X yerine 1 yazdığımızdan 9'un birinci kuvveti 9 eşittir 0. Şimdi burada ufak bir değişken dönüşümü yapalım. Aslında burada direkt çarpanlarını ayırabiliyoruz ama şöyle yapalım. F2 eşittir a olsun. F2'nin karesi demiş. O zaman burası a kare. F2'ye a dediğimiz için eksi 6a artı 9 eşittir 0. Bunu da çarpanlarına ayırırsak a eksi 3'ün karesi eşittir 0 gelir. Yani a eksi 3 0 gelir. Buradan a eşittir 3 gelir. Bizim a dediğimiz f2 idi. Demek ki f2'mizin limiti aslında 3'müş diyoruz. Son kısım ne istemiş? X yerine 1 yaz demiş. Yazalım birimizi. Ne olacak burası? F2 olacak. Bölü x yerine 1 yazdığımızdan 3 olacak. F2'yi 3 bulmuştuk. 3 bölü 3 sonucumuz 1'dir diyoruz. Aslında bunların önünde hep limit var. Limitlerini yazıyoruz. Fonksiyonun aslında f2'nin kaç olduğunu bilmiyoruz açıkçası. Bunların önünde limit var. Dördüncü soru. X bir gerçel sayı. Burada bize bir işlem tanımlanmış. Şöyle bir sembol var. Diyor ki bu semboldeki yazdığımız x sayısı x sayısından küçük en büyük tam sayıya götürecekmiş bu bizi. Örnek demiş. Eksi 5,7 sayısı. Eksi 5,7 sayısını şu şekilde sayı doğrusunda gösterelim. Şurası eksi 5, şurası eksi 6. Eksi 5,7 buralarda bir yerde. Eksi 5,7 sayısından küçük en büyük sayı. Bundan küçük olan en büyük sayı eksi 6'dır. Eksi 6'ya götürmüş. 3,2 demiş. Aradaki sayıları geçelim. 3 burada olsun, 4 burada, 3,2 burada bir yerde. Bundan küçük olan en büyük sayı 3'tür. 3'e götürmüş. Şimdi burayı anladığımıza göre eksi 1 bölü 2 sağdan giderken normalde bu ifadeyi aslında tam kareye çevirip oradan gitmemiz lazım ama bu nokta bizim için kritik nokta olmayacak. O yüzden düz yazıyoruz. Eksi 1 bölü 2'yi yazdık. Eksi 1 bölü 2'yi yazdığımız zaman eksi 1 bölü 2'nin karesi gelecek. 16 çarpı eksi 1 bölü 2'nin karesi. Eksi 5 çarpı eksi 1 bölü 2 artı 7. Nin şöyle bir sembolü olacak. Eksi 1 bölü 2'nin karesini aldık. 1 bölü 4 oldu. 16 ile 1 bölü 4'ü sadeleştirdik. 4. Eksi eksiden burası artı 5 bölü 2 oldu. Artı 7 oldu. 4 ile 7'yi topladık. 11. 11 artı 5 bölü 2 dediğimizde 2,5. Yani burası 13,5 oldu. Ne yapacaktı işlemimiz? Bizim x sayımızdan küçük en büyük tam sayıya götürecekti. 13 burada, 14 burada, 13,5 şu arada. 13,5'tan küçük en büyük sayı 13'tür. Demek ki bu işlemin sonucu 13 çıkacak.
Diğeri x 1 bölü 4'ten küçükken demiş. Normalde şunu anlarız. X 1 bölü 4'ten küçükse burada dikkat edin. F eksi x demiş. O zaman bizim eksi x'i bulmamız lazım. Eksi ile çarpıyoruz. Eksi x büyüktür. Eksi ile çarptığımız için eşitsizlik gönderecek eksi 1 bölü 4. Yani şu ifade, şu f eksi x yazdığımız ifade aslında eksi 1 bölü 4'e nereden gidiyor diyoruz? Daha büyük değerlerle eksi 1 bölü 4'e sağdan gideceğiz aslında. Şimdi gelelim şurada eksi 1 bölü 4 yazalım. Yine aynı mantıkla aslında bizim bunları tam kareye çevirmemiz lazım ama kritik nokta olmadığı için yazıyoruz. Eksi 1 bölü 4'ün karesi eksi 5 çarpı eksi 1 bölü 4 artı 7. Eksi 1 bölü 4'ün karesini aldığımız zaman 1 bölü 16 olur. 16'lar sadeleşir. Buradan 1 kalır. Artı eksi eksiden artı yazdık. 5 bölü 4 artı 7. Yani 8 artı 5 bölü 4. 5 bölü 4 dediğimizde 1 küsurat 1.25. Burası da 9.25. Artık bunun 9.25'ten küçük en büyük sayının 9 olduğunu biliyoruz. 9 çıkacağını biliyoruz. Bizden ikisinin toplamını istemiş. 13 ile 9'u topladık. Topladığımız zaman 22 olur. Beşinci soru. Aşağıdaki dik koordinat sisteminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Burada bir parabol var. X 3'e giderken demiş. Şimdi ilk yapacağımız şey tabii ki x yerine 3 yazmak. Ne çıkacak? 3 çarpı f3 bölü 3 yazdığımız zaman 9 eksi 12 artı 3 paydası 0 çıktı. F3 değerini biz buradan f3'ün 0 olduğunu fonksiyondan görüyoruz zaten. 0 bölü 0 geldi. Demek ki sadeleştireceğiz. Sadeleştirebilmek için o zaman bizim önce fx'i yazmamız lazım. Bu kökleri bilinen ya da tepe noktası bilinen parabolden yazabileceğimiz bir ifade. Biz kökleri bilinen parabolden yazalım. Kökleri bilinen parabolün denklemini şu şekilde yazıyorduk. A çarpı x eksi x1, köklerimizden biri x1'di. Diğeri de x2 idi. X eksi x2. X1 dediğimiz yani şurası bizim x1 değerimiz. Şurası da diğer kökümüz x2 değerimiz. Buraya eksi 3 yazıyoruz. Buraya da 3 yazıyoruz. Dolayısıyla bizim fx fonksiyonumuz a çarpı x artı 3 çarpı x eksi 3 oldu. Şimdi a'yı bulmamız lazım. Onun için de şu noktayı kullanıyoruz. Burası 0'a 9 noktasıdır. X yerine 0 yazmışız. S0 a çarpı x yerine 0 yazdığımız zaman 3, x yerine 0 yazdığımız eksi 3, 0 yazınca 9 bulmuşuz. Eksi 9a eşittir 9. Buradan a'nın eksi 1 olduğunu bulduk. O zaman bizim fx fonksiyonumuz eksi 1 çarpı x artı 3 çarpı x eksi 3. Bunu hiç dağıtmayalım, kalsın çünkü zaten sadeleştireceğiz.
X 3'e giderken demiş. Şimdi şuranın çarpanlarına bakalım. Burası eksi 3'e şöyle biraz daha aşağı yazayım. Eksi 1'dir. Burası da x x'tir. Şuradan eksi 3x, buradan da eksi x gelir. Ortayı tuttururuz. Eksi 4x yazarken düz yazıyoruz. X eksi 3 çarpı x eksi 1 dedik. Üst tarafı yazalım. X var. Fx var. Fx'i de yerine yazalım. Eksi 1. Şöyle parantez alalım. Karışmasın. X artı 3 çarpı x eksi 3. X eksi 3'ler sadeleşti. Şimdi x yerine 3 yazıyoruz. 3 yazdığımız zaman 3 çarpı eksi 1 çarpı 6 bölü 3 yazdığımız zaman 2. Sadeleştirdik. Burası 3 oldu. 9. Bir de eksisi var. Eksi 9. Limit x 1'e giderken demiş. Köklü bir ifade var. Bunun limiti eşittir b'dir demiş ve b de gerçel sayı. Şimdi ilk yapacağımız işlem x yerine 1 yazmak. X yerine 1 yazınca bunun paydası 1 eksi 1 yani paydası 0 geldi. X yerine 1 yazdığımız zaman yukarısı kök 4 eksi a oldu. Yani kök 4 dediğimiz 2, 2 eksi a oldu. Şimdi limit hesaplarken biliyoruz ki paydası 0 ise payı da 0 olacak. 0 bölü 0 belirsizliği gelecek. O zaman bizim 2 eksi a'mızın 0 olması lazım. A'mızın 2 olması lazım. A yerine 2'yi yazıyoruz. Şimdi a yerine 2'yi yazdıktan sonra burada 0 bölü 0 belirsizliğinden kurtulmak için bunu eşleniğiyle çarpıyorduk hatırlarsak. X yerine 1 yazdık. X yerine 1 yazdığımız zaman bir de hazır şunun küp açılımını yapalım. Çünkü onu bir sonraki işlemde sadeleştirmemiz gerekecek. X küp eksi 1'in küpünü de açtığımız zaman x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1'di. Yukarıyı eşleniğiyle çarpacağız. Yani şöyle yapacağız. X artı 3 eksi 2 idi. Bunun eşleneği x artı 3 artı 2 ile yukarıyı çarptığımız gibi aşağıyı da çarpacağız. Şimdi bu işlemimizin biraz uzun bir işlem ama aslında mantık olarak çok da zor bir şey değil. Eşleneğiyle çarpıyoruz. Sadece yazması biraz uzun. Şimdi şurada eşlenekle çarptığımız zaman burada iki kare farkı geldi. Birincinin karesi yani x artı 3 eksi ikincinin karesi 2'nin karesinden 4 geldi. Şurayı tekrar tekrar yazmamak için ben üzerine yazıyorum. X eksi 1 geldi. Alt tarafı da yazdığımız zaman x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 çarpı kök içerisinde x artı 3 artı 2. Görüyoruz ki x eksi 1'ler gidecek. X yerine 1 yazdık. Tabi yukarıda 1 kaldı sadeleşince. X yerine 1 yazınca burası 1, burası 1, burası da 1, 3. X yerine 1 yazınca kök 4, kök 4 dediğimiz 2 olarak çıktı. 2 de burada var. 4.
Dolayısıyla bu işlemin sonucu 1 bölü 12 olur. Yani B dediği şey 1 bölü 12'ymiş. A'yı da biz 2 olarak bulmuştuk. A çarpı B'yi sormuş. 2 çarpı 1 bölü 12 sadeleştirirsek 1 bölü 6 olur.